Sevgiler, saygılar olsun. İyisinizdir umarım. İyi olun. İyi olmanızı istiyorum her zaman. Ne kadar iyi olabilirsek tabii. <clears throat> Durum hiç olmadığı kadarından daha ciddi bir hal almaya başladı. Artık ciddi ciddi kargaşanın içine iyice çekilmeye başladık. O yüzden rica ediyorum sizlere, anlatacağım şeyleri can kulağıyla dinleyin. <clears throat> Şimdi öncelikle şunu anlatmak istiyorum sizlere. Astral seyahatle alakalı lütfen rica ediyorum sizlere. Nasıl yapacağız, ne yapacağız, nasıl yaptırabilirsin, yaptır bize diye bir durumdan ne olur çıkın artık. Çıkın buradan. Şu anda gerçekten o durumda değiliz. Şu anda kendinize çok dikkat etmeniz gereken bir dönemdeyiz. Akıl sağlığınıza çok dikkat etmeniz gereken bir dönemdeyiz. Farkındalığınızı ciddi bir şekilde ön plana almanız gerekiyor çünkü artık hem görsel, hem zihinsel, hem bedensel, hem bedensel olmayan durumlarla karşı karşıyayız. İşler iyice çığırından çıkmaya başladı. Haliyle özellikle son zaman işte bugün bu ara çıkan bu maymun çiçeğiyle, bu pandemiyle alakalı tekrardan ikinci bir pandemi olacak. Bu işi büyütecekler. Yani iyimser olamayacağım, büyütecekler bu işi. Korku yaymak değil, bakın şunu gözünüzü seveyim, yüzlerce mesaj atıyorsunuz bana. Asıl sen bizi korkutuyorsunuz diye. Ya korkmanızı gerektirecek bir şey sadece şu var. Korkularınızla yüzleşemiyorsanız zaten bundan korkun, anladınız mı? <clears throat> Korkularınızla yüzleşin. Korkmayın. Korku frekansı üzerinden bizim aklımızla oynayıp bizi delirtmeye çalışıyorlar. Farkındaysanız herkes çıldırmak üzere. Hepimiz kafayı yemek üzereyiz. Nasıl zor zamanlar geçirdiğimi size anlatamam. Bunları anlatıp anlatmamakla arasında kalıp yani derdim inanın. Bakın size tekrar söylüyorum. Defalarca bunu her çıktığım yerde söylüyorum. Ne olursunuz beni gözünüzde başka yerlere koymayın. Beni farklı bir pozisyona, bir karaktere bürünmeyin. Ne olur gözünüzde beni farklı şeyler yaşatmayın. Yani anlatmak istediğim şu. Yani kehanetler yayacak artık bu saatten sonra kahin olduğu ermiş bu değil, anladınız mı? Bazı insanların kalp gözü açıktır. Bazı insanların algıları açıktır. Bunu herkes yapabilir ama inanın bana çok zor bir yol. Bakın çok zor bir yol. Çok meşakkatli bir yol. Kariyerimin en güzel zamanında, en güzel günlerinde, en güzel zamanlarında yaşayıp bir anda kendimi her şeyden çekip hiçbir şeyin, her şeyin anlamını yitirdiği bir dünyada. Evet, çok güzel zamanlar geçirdim astral boyutta, astral alemleri, boyutlara, birçok şeyi, orada yaşayan varlıkları deneyimledim. Size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey artık eskisi gibi değil hayatımda.
Eğer ki geceleri rahat bir şekilde uyumak istiyorsanız ne olur rica ediyorum artık sormayın bana ve bulaşmayın da. Çünkü boyut kapılarını açtığınız anda her şeyi açmış oluyorsunuz. Hayatınız artık eskisi gibi olmayacak. O yüzden lütfen rica ediyorum, bu öyle keyfe keder yapılacak bir durum değil. Bunun bilincinde olmanız lazım. Bunun altyapısına sahip olmanız lazım. Zihinsel anlamda her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Öte boyutları bir önceki en son paylaştığım, dün paylaştığım videoyu izlediyseniz, bilim kurgu filmlerinin birçoğu gerçek. Sizlere algı operasyonuyla bilinçaltınıza subliminal olaraktan veriyorlar, vermeye çalışıyorlar ve Hollywood bu yüzden var zaten. Bilim kurgu filmlerini bu yüzden yapıyorlar. O yüzden izlediğiniz her şeyle şu dalga geçme huyunuzdan vazgeçin. Ne olur rica ediyorum. Aramız sizlere demiyorum, yanlış anlamayın. Dalga geçen insanlardan bahsediyorum. Bu arada ne zaman ekran karşısına geçsem bu tedirgin oluyor ve kendimi kötü hissediyorum ve belki akıcı konuşamayabilirim. Arada takılabiliyorum. Yanlış anlamayın, olur mu? Çünkü eleye eleye konuşuyorum. Her şeyi pataküte artık anlatmak istemiyorum. Çünkü artık ben çok ciddi sıkıntılar yaşamaya başladım ve lütfen anlayışla karşılayın bu konuyla alakalı. <clears throat> Şimdi pandemiyle alakalı sürekli kapanış olacak mı, eskisi gibi mi olacak diye soruyorsunuz. Ya pandemi zaten başladılar. Şimdiden temkin alın. Aşılı aşı neyse şimdiden yapın. Yani ne yazık ki bir şeylerin artık ciddi bir şekilde başlangıcına, yani fragman bitti, film başladı. Artık bu filmle yüzleşeceğiz. Bunu ister yani nasıl algılarsanız algılayın. Bu gerçekçi ve realist olaraktan bunu size söylüyorum. Lütfen yaşanacak olacak olan şeylere ciddi bir şekilde güçlü kalın. Korkun diye anlatmıyorum. Bak tekrar söylüyorum. Sadece bilinçli olun diye anlatıyorum. Anladınız mı? Bilinçli olun. Çünkü gerçekten aklınızı alamayacağı olaylar yaşayacağız. Yani hayatımızı geldik bir şekilde buraya yaşamaya ve tekamülümüzü sağlayıp bazı şeyleri deneyimleyip gitmenin derdinde olan bizler ne yazık ki bazı güçler tarafından binlerce yıldır manipüle ve kontrol altındayız. Ve antik kadim uygarlıkların yapılarında inşa ettikleri her şeyde izlediğiniz, gördüğünüz şeyler gerçek. Gerçek orada. Gerçek kitaplarda aramayın. Gerçeği taşta, toprakta, doğada, evrende, gökyüzünde arayın.
Öyle varlıkları gösterecekler sizlere ki aklınızı yitirecek. Yani inanılmaz varlıklar türeyecek. Artık her şeye her şeye hazırlıklı olun lütfen. Nasıl kurtulacağız? Nasıl bunlara karşı nasıl güçlü olacağız? Bir kere öncelikle kesinlikle korku frekansından uzak durun. Yani korkmayın. Gerçekten korkmayın. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Niye korkmayın diyorum biliyor musunuz? Çünkü ne kadar korkarsanız o kadar önünüze gelir bu durum. Ve çok rahat bir şekilde manipüle haline gelirsiniz. Manipüle olursunuz. O yüzden sakin kalın. Sakinliğinizi koruyun. Lütfen rica ediyorum, sakin kalın. Özellikle yaşayacağımız durumlarda fevri asla davranmayın. Her gördüğünüze inanmayın. Her duyduğunuza gerçekmiş gibi kabul etmeyin. Herkese güvenmeyin. Ne olur herkese güvenmeyin. Artık bu saatten sonra işler iyice karıştığında kime güveneceğinizi şaşıracağınız durumlar yaşayacaksınız ve döngüler içerisinde bulacağız kendimizi. İnsanlık inanılmaz bir evreden geçiyor. Ya kurtulacağız ya helak olacağız. Çok büyük bir evreden geçiyoruz. Binlerce yıl öncesinden planlanmış bütün oyunlar tıkır tıkır şu anda düğmeye bastılar. Ve öyle yerler var, öyle geçit kapıları var ki bu kapılardan acayip acayip varlıklar getirmeye çalışıyorlar. Şeytanı bedenleştirmeye çalışıyorlar. Yani inanılmaz şeylerle uğraşıyorlar ve bunu uzun zamandır da bekliyorlardı. O yüzden bu bekledikleri durumda karşısında tekrar söylüyorum, güçlü kalmanız için Allah var. Allah var, merak etmeyin. İster Allah deyin, ister Tanrı deyin, ister ne derseniz deyin. Kadir mutlak yaratıcı. Ben yaradan diyorum, yaratıcım diyorum artık. Çünkü sonsuz yaratıcı, her şeyin başındaki varlık. Her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir zamanı var. Önce yok oluşu ve çetin zorlu zamanları atlatmamız gerekiyor. Çünkü bir sonraki evreye geçiş yapabilmemiz için bu süreçten geçmemiz gerekiyor. Binlerce yıl öncesinden de bunların hepsi yaşandı, tekrar yaşanıldı, farklı bir şekildeydi. Şu anda çok zor, çok ağır yaşıyoruz. Neden? Çünkü artık teknolojik çağda yaşıyoruz. Eskiden bu kadar kolay yayılmayan olayları şimdi çok ciddi bir şekilde toplumsal olaraktan global şekilde yayabiliyorlar. Bu güçleri var. O yüzden bu güce karşısında sadece sevgiyle kalmanız lazım. Sevgi frekansında kalmanız lazım. Sevgi. Başka bir şey değil. Hasta da olsanız panik yapmayın. İyileştirecek gücünüz var. Tekrardan hücrelerinizi kodlama gücünüz var. Kendinizi, bedeninizi sağlığa, şifayı elde edebilmek için kendinizi tekrardan düşüncelerin ötesinde, bu düşünceyle yapılacak bir şey değil yani. Kendinizi böyle düşünerek, meditasyon yaparak ya da zikir yaparak ya da namaz kılarak, hani bu değil, anladınız mı? Tam anlamıyla teslim olmanız lazım. Ne yapıyorsanız, namaz kılıyorsanız, zikir çekiyorsanız, meditasyon yapıyorsanız tam anlamıyla artık o an aklınızdaki her şeyi bırakıp, bütün düşüncelerden arınıp tertemiz bir şekilde Yaratıcıya bağ kurmaya çalışın. İletişim kurmaya çalışın. İç dünyanıza dönün. İnanın bana 5 yıldır çektiğim sıkıntılar, dertler sadece bunun için. Açın gözünüzü istiyorum. Dünyaya artık baktığınız çerçeveden bakmayın. Eski dünya değil hiçbir şey artık. Eski dünya yok. 10 yıl öncesi yok. 15 yıl öncesi yok. Bitti. Değişiyor artık her şey. Acayip değişiyor. Zor. Çok zor. Başarması çok zor. Bu pompalanan korku frekansları içerisinde, kaygı frekansları içerisinde, endişe frekansları içerisinde, bir de finansal sıkıntıların içerisinde, ekonomik krizin içerisinde bunlarla yüzleşmek çok zor. İnanın iliklerime kadar yaşıyorum. Vallahi diyorum bakın her zaman sizlere dürüst olmuşumdur.